Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli arkadaşlar, hepinizi Yüce Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Hemen dersimize başlayalım. Evet, sizin için seçtiğim ilk metin tasavvuf ile alakalı bir metin. Et-tasavvufu, tasavvuf, yekulu eş-Şeyhü Sirac et-Tusi radıyallahu anhu. Şeyh Sirac et-Tusi, vefatı miladi dokuz yüz seksen sekiz arkadaşlar. Bakalım tasavvuf hakkında ne diyor? Et-tasavvufu, tasavvuf, mukayyedun, kayıtlıdır, kayıt altına alınmıştır, bağlıdır yani. Bi erbaate usulin İslamiyetin hiye. Dört İslami asıl ile, dört İslami esas ile, dört İslami temel ile bağlıdır, kayıtlanmıştır. Bunları sırasıyla sayacak şimdi. Yani İslam tasavvufu, tasavvuf ilmi, İslami dört temel esasa dayanır ve bunlarla kayıtlıdır. Bunların dışına çıkamaz diyor Şeyh Sirac et-Tusi. E, Sirac neydi? Sirac fener, lamba, fanus. Evet, onun nispesi. <clears throat> Bakalım neymiş bu dört esas, dört usul. Evvelen, ilk olarak mütabaatu kitabillahi azze ve celle. Tasavvuf ilmi ilkin nereye bağlıdır? Allah azze ve celle'nin kitabına, yani Kur'an-ı Kerim'e tabidir. Onu takip eder. Mütabaatu kitabillahi azze ve celle. Kitabın dışına çıkmaz, çıkamaz. Thaniyen, ikinci olarak <clears throat> ilmi tasavvuf, tasavvuf ilmi hangi esasa dayanır, hangi temele yaslanır? El-iktidâ'u bir Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Peygamber Hazreti Muhammed aleyhisselama uymak, tabi olmak. Yani onun sünnetine dayanır. Sahih sünnetine istinad eder tasavvuf ilmi, onun dışına çıkamaz. Thalithen, üçüncü olarak tasavvuf ilmi et-tehalluku bi ahlâkis sahabeti ve tabi'in. Sahabe ve tabiinin ahlakı ile ahlaklanmak. Üçüncü temel esas, tasavvuf ilminin dayanmış olduğu, tasavvufun dayanmış olduğu üçüncü <clears throat> dayanak, temel esas nedir? Tabi'in ve sahabenin <clears throat> ahlakı ile ahlaklanmak.
Rabi'an, dördüncü olarak Et-teeddubu bi adabi ibadillahi salihin. Allahu Teala'nın salih kullarının edebiyle edeplenmek, onların adabıyla adaplanmak, onların edebiyle edeplenmek, onların yolundan gitmek, izinden gitmek. Demek ki özetleyecek olursak tasavvuf diyor Şeyh Sirac et-Tusi radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Dört İslami esas ile et-tasavvufu mukayyedun bi erbaate usulin İslamiyetin hiye. Evet, tasavvuf dört İslami esas ile bağlıdır. Hiye, onlar şunlardır diyor. İki nokta üst üste ve sayıyor. Onları saydık, tadat ettik manasında verdik inşallah Teala. Evet, ikinci sözümüze geçebiliriz kıymetli dostlar. Evet, ikinci sözümüz İmam Cüneyd'e ait. İmam Cüneyd de vefatı miladi olarak dokuz yüz dokuz. Bakalım ne demiş İmam Cüneyd? La yekûnul arifu arifen hatta yekûne kel ardi yata'uhu el berru vel faciru ve kes sahabi yuzillu kulle şeyin ve kel matari yaski ma yuhibbu ve ma la yuhibbu. Evet, mana verelim. La yekûnul arifu. İmam Cüneyd diyor ki la yekûnul arifu arifen. Arif diyor, arif olamaz. Hatta yekûne kel arzi. Ta ki yeryüzü gibi olmadıkça. Yatauhu el berru vel faciru. Onu iyi olan ve kötü olan çiğner. Yani iyinin de kötünün de üstünde olduğu bir vaziyette, kendisini çiğnediği bir vaziyette olmadığı sürece arif arif olamaz. O mertebeye eremez diyor. Ve kes-sahabi, bulut gibi olmadıkça da arif arif gibi olamaz. Peki bulutun özelliğine yuzillu kulle şeyin, her şeyi gölgeler. Yani her şey derken iyiyi de kötüyü de gölgesiyle gölgeler, ayırt etmez. Ve kel matari, yağmur gibi olmadıkça arif arif gibi olamaz. Peki yağmurun hususiyetine, özelliğine yesqi ma yuhibbu ve ma la yuhibbu. Evet, elinden ne yapar? Sevdiğini de sevmediğini de sular. Su içirir. Yani sevdiğine de su verir, sakilik yapar. Sevmediğine de su verir, sakilik yapar. Dolayısıyla arifin nazarında, arifin nezdinde iyi ile kötü eşittir, müsavidir, birdir diyor bakınız.
La yekunul arifu arifen, arif, arif olamaz diyor. Şimdi burada Hakim Tirmizi'nin Allah rahmet eylesin sözü aklıma geldi. Alim e, ve arif ile ilgili sözü aklıma geldi. Orada diyordu ki, yanlış hatırlamıyorsam, alimin diyor derecesi ve bildikleriyle mukayese yapıyordu o sözünde. Alimin diyor derecesi, derecesi e, bildiklerinin diyor altındadır diyor. Yani alim e, derece itibariyle Allah nezdindeki kıymeti harbiyesi, derecesi e, diyelim ki X ya da A ya da B, C neyse oraya bir şey söyleyin. Herhangi bir kıymet, değer. Tabii keyfiyetini bilmiyoruz, kemmiyetini henüz. X diyelim oraya. Allah nezdinde bir derecesi var alimin. İşte diyor Hakim Tirmizi, onun diyor bildikleri diyor alimin malumatı, bildikleri, bilgisi o derecenin diyor üzerindedir diyor. Evet. Ama diyor bakın o şeyde karşılaştırmada Arif'i tanımlarken Arif'in diyor derecesiyle bildiklerini kıyaslarken diyor bakınız alimin diyor derecesi daha yüksektir diyor. Alimin derecesi, kıymeti harbiyesi diyor daha yukarıdadır diyor. Derecesi daha yüksektir diyor. Evet. Hatırlayabildiğim kadar böyle bir sözü vardı Hakim Tirmizi'nin. Bakalım diğer üçüncü sözümüzde ne veriliyor bize mesaj olarak. İbn Sina'ya ait bir söz. Üçüncü sözümüz kıymetli dostlar. İbn Sina vefatı bin otuz yedi miladi. bin otuz yedi, evet, tıbbın babası yani Hipokrat değil bence İbn Sina'dır yani. Ne Galen'dir ne Hipokrat'tır. Tıbbın babası İbn Sina'dır. Ama maalesef kendisine El Kanun Fit Tıbb diye meşhur büyük bir kitabı vardır. Asırlarca üniversitelerde, Avrupalı e, üniversitelerde okutulmuştur Avrupa'da. Evet, <clears throat> İbn Sina'nın sözüne bakalım. El vehmu nisfu da'i. Tabi eddâ'u hastalık, eddevâ'u ilaç, tedavi.
Likulli dain devaun buyurmuş Peygamber Efendimiz. Likulli dain devaun. Her bir hastalığın bir devası, bir ilacı vardır. Yeter ki ara, yeter ki bul. El vehmu vehim. Vehim neydi? Kuruntu. Kuruntu. Nisfud dai. Hastalığın yarısıdır. Yani vehme kapılmamak lazım. Kuruntuya kapılmamak lazım. Çünkü kuruntu insanı yer bitirir. Yani bunun ilerisi paranoyaklık yani. Vel itmi'nanu, iç huzuru, nisfud devai. İlacın ve şifanın yarısıdır bakınız. Eğer sizin içiniz huzurluysa iyileşmeniz daha fazla <clears throat> bir ihtimale sahip. Ve sabru, sabır bidayetü şifai, şifanın başlangıcıdır. Eğer siz aceleci değil de sabırlıysanız tedavi olma noktasında sabır gösteriyorsanız sancılara, ağrılara, tedavi sürecine sabır gösteriyorsanız zaten şifanın başlangıcındasınız demektir. Şifaya giden yolda ilk adımı atmışsınız demektir sabır göstermek suretiyle. Demek ki burada vehim, kuruntu, itmiinan kavramı ve sabır kavramı, üç tane kavram hakkında görüş beyan etti İbn Sina, tıbbın babası, Ebu Tıbbi diyebiliriz değil mi? Tıbbın babası. El vehmu, kuruntu, nisfu dai, hastalığın yarısıdır. O yüzden vehme kapılmayacağız, kuruntuya kapılmayacağız. Vel itmi'nanu, iç huzuru, nisfu devai, ilacın ve devanın yarısıdır iç huzuru. Ve sabru, sabır bidayetü şifai, şifanın başlangıcıdır. Evet, Allah rahmet eylesin İbn Sina'ya. Şimdi İbn Haldun'dan bir görüş, bir söz paylaşacağım sizinle kıymetli Arapça severler. İbn Haldun biliyorsunuz El-İber kitabının müellifidir ve tarihin babası sayılır, sosyolojinin babası sayılır. on beşinci asrın başlarında vefat ediyor. Vefatı bin dört yüz altı. Yani İstanbul'un fethinden yarım yüzyıl önce yaklaşık olarak vefat ediyor. Kahire'de. Evet, bakalım ne diyor İbni Haldun. Tamam, mukaddimesiyle meşhur olmuştur. El-İber kitabına yazmış olduğu mukaddimesiyle meşhurdur. Süleyman Uludağ da çevirisini yapmıştır. İttiba'u tekalidi, taklitlere, yani taklit söz ve davranışlara uymak, tabi olmak, la yani demek değildir. Ennel emvat ahyaun. Ölülerin diri olduğu anlamına gelmez.
Yani daha önce yaşamış ve dünyadan göçmüş olanların izinden gitmek, onları taklit etmek, la yani ennel emvate ahya'un. Ölülerin diri oldukları anlamına gelmez. Ölülerin dirildiği anlamına gelmez. Bel bilakis aksine ennel ahya'e diriler emvatun, ölüdürler. Evet, hayattakilerin o ölmüş olanları takip eden, onlara uyan, onları birebir taklit eden ve e, alâ kaydil hayati olan, yani yaşayanların ölü oldukları anlamına gelir. Eğer siz yaşadığınız halde daha öncekileri taklit ediyorsanız birebir, burada şu denmek isteniyor zannımca, tabi iyi taklit var, kötü taklit var. E, söz iyi ise söyle, davranış iyi ise taklit et. Ama söz yanlışsa, davranış yanlışsa bunu körü körüne taklit etmenin bir manası yoktur. Yani kendimize verilen istidat ve kabiliyetler, akıl, fikir, bunları kullanmadan körü körüne taklit edersek o zaman İbn Haldun'un teşhisiyle karşı karşıya kalırız ve o teşhis bizim hakkımızda da doğru olur. İttiba'u tekalidi la yani ennel emvate ahya'un bel ennel ahya emvatun. İttiba'u tekalidi, <clears throat> taklitlere tabi olmak la yani demek değildir. Ennel emvate ahya'un. Ölülerin diri olduğu manasına gelmez. Bel bilakis ennel ahya'e diriler emvatun, ölüdürler. Bu noktada evet izahını yaptık, yapmaya çalıştık. İbn Haldun, İbn Haldun hakkında parantez içinde kırmızı, kırmızı yazıyla bilgi veriyor. Müerrihun, o bir tarihçidir. Müerrih tarihçidir. Ve alimu içtima'in arabiyyin. Evet. İçtima nedir? Sosyoloji. Alimu içtima'in sosyoloji bilgini. Sosyoloji bilgini. Tabi oraya bir Arabi diye bir sıfat yerleştirmiş. Ee, tabi bunu yapan muhtemelen e, yani eğer objektif bir nazarla bakıyorsa tamam, ona bir şey demiyorum. Ama oraya bir nispe, Arap nispesi koy, koyması e, daha çok Arapçı, Arapçılık yaptığını gösterir. Tabi yine de günahını almayalım. <clears throat> Bu doğru değil tabi yani oraya Türkiye, Kürdi, Arabi diye vasıflar koymanın bir manası yok. <clears throat> Evet. Bu bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nin e, ulus devlet anlayışını işte eşitlik, özgürlük, kardeşlik sloganlarıyla bütün dünyada E, milletleri konuşulan dil sayısınca, lehçe sayısınca parçalayıp bölmek, yeni sınırlar oluştur, oluşturmak, yıkmak, dağıtmak ve hegemon, hegemon güçler karşısında onları zayıflatmak, böl parçala yut e, mantığını sergileyip onları ham yapmak için uydurulmuş, e, efendim ortaya çıkartılmış bir akım bunlar. Evet, bir diğer sözümüze geçelim. Ebu Bekir Errazi. Ebu Bekir Errazi'nin değerli kardeşler vefatı e, miladi dokuz yüz yirmi beş. Evet, dokuz yüz yirmi beş. Kendisi El-Havi diye aynı El-Kanun Fit Tıp gibi İbn Sina'nın e, tıbbi eseri olduğu gibi onun da El-Havi diye yanılmıyorsam e, büyük hacimli bir tıp kitabı var. <clears throat> Şimdi bakalım doktor kendisi, hekim. Ne diyor? <clears throat> Şey'ani gatilani elhemmu vel femu. Evet. Şey'ani iki şey vardır. Gatilani öldürücü. Katil öldüren. Gatilani tesniye yaptı. Evet, iki öldürücü. İki öldürücü şey vardır. Neymiş bunlar? İki nokta üst üste açıklıyor. Birisi elhemmu gam. Gam yani üzüntü, keder, tasa. İkincisine velfemu ağız. Şimdi burada tabii femden kasıt çok konuşmak. Hani çok konuşmak kişiyi öldürür. Yani çeneni tutamazsan, dedikodu yaparsan, zaten dedikodu dinimizde haram. Ki Peygamber Efendimiz bir kabrin başına dikiliyor değil mi? Kabir azabı görenlerden bir tanesinin dedikodu yüzünden, laf taşıma yüzünden kabir azabı çektiğini söylüyordu. Bu dini açıdan da öldürücü bir şeydir. Manevi açıdan öldürücüdür ama burada Razi'nin, Ebu Bekir Er-Razi'nin hekim olduğu, doktor olduğu göz önüne alınırsa, göz önünde bulundurulursa, yani hastalıklar ağız yoluyla giriş yapar vücuda, mikroplar. Hani yediğimiz, içtiğimiz şeylerle alakalıdır, öldürücüdür. O manada alabiliriz. E, iki manayı da düşünelim yani. Evet, şeyani gatilani, iki ölü, öldürücü şey vardır. Bunlardan birisi elhemmu, gam, gasavet, efendim, keder, üzüntü, tasa adamı yıkar değil mi? Duvarı yıkan nemdir, adamı yıkan gamdır. Sözünde belirtildiği gibi. İkincisi de vel femu, ağız. Hani dilimdir beni dilim dilim yapan. Eğer onu kastediyorsa söylediğimiz gibi, eğer onu kastetmeyip de tıbbi bir şey kastediyorsa ağızdan giriş yapar mikroplar diyebiliriz. Yediğimiz, içtiğimiz, e, soluduğumuz havayla ilgili, teneffüs ettiğimiz havayla alakalı bir durum, vaziyete işaret ediyor olabilir Ebu Bekir Errazi. Vallahu alem. Evet, Allah en iyisini bilir.
Şimdi değerli kardeşler, Ebu Hamid el-Gazali'nin bir sözünü sizlerle paylaşacağız. Tabi Gazali'nin vefatını hepimiz biliriz, aşinayız. bin yüz on bir, dört tane bir yan yana. bin yüz on bir. <clears throat> Bakalım Gazali bize ne diyor? Lev alece tabibu cemi'al marda. Lev şayet alece tedavi etmiş olsa et tabibu doktor, hekim, cemi'al marda bütün hastaları binefsit devai aynı ilaç ile aynı ilaç ile bütün hastaları tedavi etmeye kalkmış olsa lemate mu'zamuhum onların çoğu ölürdü. Eğer diyor doktor, hekim bütün hastaları aynı ilaç ile tedavi etmiş olmaya kalksa bütün hastaları kaybederdik diyor. Dolayısıyla burada nasıl bir anlayış var? Teşhisi koydu doktor, hastalık belli, aynı ilacı kullanamayız. Her hastalığı aynı hastalığa aynı ilacı kullanamayız. Çünkü e, bünyeler farklıdır. İnsanların, hastaların bünyeleri farklıdır, özellikleri farklıdır. Dolayısıyla aynı hastalığa tutuldu, yakalandı diye biz aynı ilacı bütün hastalara veremeyiz. Velev ki aynı hastalıktan müzdarip olsalar bile. Çünkü ilacın dozajını ayarlamak gerekir. İlacın başka bir ilaçla değiştirilmesi gerekir. Muadil bir ilaç kullanmak gerekir veya farklı bir ilaç kullanmak gerekir. Bu önemli. Ee, Ebu Hamid el-Gazali'nin de yakınmış olduğu bir şey vardır. Şimdi aklıma geldi. Yani bu sözünden, bu sözü bize, onu aklımıza getirdi. Diyordu ki, yanlış hatırlamıyorsam, yani bilebildiğim kadar diyor, görebildiğim kadar şeyden yakınıyor. Bu hekimlerin, doktorların hep e, Hristiyan ve Yahudi asıllı olmasından yakınıyor. Müslümanların bu tıp işiyle hiç ilgilenmediklerini, bigane kaldıklarından dem vuruyor, yakınıyordu. Dolayısıyla e, usta, ustalaşmış, e, hazik e, ve <clears throat> uzman hale gelmiş doktorların, hekimlerin görmüş olduğu, tanımış olduğu doktorların, hekimlerin çoğunun Hristiyan ve Yahudilerden müteşekkil olduğunu, Müslümanların e, bu işten uzak durduklarını söylüyor ve bundan yakınıyordu e, Ebu Hamid el-Gazali. E, bugün de öyle neredeyse. Yani bakıyorsunuz değil mi? E, Hristiyan dünyaya, işte Yahudi dünyasına bunlar e, bizden e, fersah fersah ilerideler. Tabii gelişmeler var, hiç yok değil. Daha fazla olmalı. Müslümanların da tarihte olduğu gibi İbn Sina'nın peşinden yürümeleri lazım gelir. Dolayısıyla e, Türk hekimlerinin, Müslüman hekimlerinin izinden gitmek lazım. Yeniden bir silkelenip uyanmak lazım.
Evet, lev alecet tabibu cemi'al marda bi nefsid devai lemate muzamuhum. Lev şayet alecet tabibu, doktor tedavi etmiş olsaydı cemi'al marda, bütün hastaları bi nefsid devai, aynı ilaç ile lemate muzamuhum, onların çoğu ölürdü. Onların çoğunu kaybederdik diyor Ebu Hamid el-Gazali ve çok haklı bu sözünde. Bakalım Farabi ne diyor bize? <clears throat> Farabi diyor ki Farabi vacibül vücudi, vacibül vücud dokuz yüz elli yıllarında e, yanlış hatırlamıyorsam yani onun vefatı e, şeyden çok önce yani e, İbn Sina'dan çok önce vefat ediyor. <clears throat> Vacibül vücudi, varlığı zorunlu olan. Tabi vacibül vücuttan kastettiği Farabi'nin ki kendisi muallim el muallimu thani, ikinci muallim, ikinci öğretmen diye bu arada bütün öğretmenlerimizin tabi vefat etmiş olan e, öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ olanlara da uzun ve bereketli ömürler diliyoruz. Ee, Öğretmenler Günü münasebetiyle evet. Vacibül vücudi, varlığı zorunlu olan, gerekli olan aklun mahdun, salt akıldır diyor. <clears throat> Farabi diyor ki yani Tanrı, ilah, Allah yani Celle Celaluhu varlığını bir kere zorunlu olarak görüyor. Yani Allahu Teala'nın olmaması düşünülemez Farabi anlayışında. Allahu Teala'nın varlığı zorunludur ve gereklidir. E, tabii onun hakkında bir hüküm verecek. Vacibül vücudi, burası müpteda. Aklun mahdun haber. Vacibül vücudi, tabi isim tamlaması aynı zamanda. Vacip muzaf, el vücud muzafun ileyh. Vacibül vücudi, varlığı zorunlu olan yani Tanrı, aklun mahdun, sırf akıldır, salt akıldır. Aklın bizzat kendisidir. Salt akıl. Evet, nasıl bunun keyfiyetini açıklıyor? Ya'kilu zâtehu bizâtihi. Zatını zatıyla akleder. Kendini kendisiyle akleder. Fe, yani arada bir vasıta yoktur. Bizzat kendisini yine kendisi vasıtasıyla, kendisiyle, kendisi sayesinde akleder. Fehüve o, şu halde o, şu halde o, F'den bunu çıkartıyoruz, şu haldeyi. Fehüve öyleyse, şu halde o, yani Tanrı, akilun akledendir ve ma'kulun akledilendir. Fi anin vahidin. Tek bir anda, tek bir anda aynı zamanda hem akleden hem de akledilendir. Çünkü kendisi Kendisini yine kendisi vasıtasıyla aklettiğinden dolayı Cenab-ı Hak hem akil, akleden, hem de ma'kul, akledilen olmuş oluyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın varlığı da zorunludur ve o salt akıldır, sırf akıldır. Evet, Farabi zaten akıl filozofu. Evet, Allah ona da rahmet eylesin. Zannederim bu son sözümüzdü, son paylaşımımız idi. Evet, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Evet değerli arkadaşlar, böylece bir e, dersimizin daha sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Doktor Saim Güngör kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederiz ve dostlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Bir başka Arapça metin okuma dersinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.